Murat Bey'in içinden bir şey yemek gelmedi. Bu durumdayken yemeği nasıl düşünebilirdi? Yine ranzaya çöktü ve oturduğu yerde öylece kaldı. Saatler sonra pencereden dışarı baktığında üzüntü veren o tabelanın yerinde olmadığını fark etti. Birileri kaldırmış olmalı diye düşündü. Bu çok iyi olmuştu. Murat Bey, pencereden rahatça bakarak hava alabilir, sıkıntısını az da olsa azaltabilirdi artık. Gardiyan Hasan, öğle yemeği için koğuşun kapısını açmıştı ki eşiğe takılıp düştü ve can acısıyla korkunç bir çığlık attı. Murat Bey, adamın yardımına koştu hemen. Çığlığı duyan Gül de soluğu orada aldı. Genç kız, olayı yanlış anladı ve mahkumun babasına saldırdığını sandı önce. Çünkü babasının mahkumlara kötü davrandığına ve onlardan sert tepki gördüğüne birkaç kez tanık olmuştu. Kızın yanlış yorumladığını fark eden Murat Bey, aceleyle açıklama yaptı. Babanız düştü. Kolu kırılmış. Ona yardım etmeye çalışıyorum. Bana güvenin lütfen. Asıl mesleğim hekimliktir. Gül Hanım büyük bir mahcubiyetle teşekkür etti ona. Murat'ın istediği iki tahta parçasıyla bezi getirmeye gitti hemen. Sarabilmem için kırılan kemiği yerine oturtmam gerekiyor, dedi Murat gardiyana. Canınız biraz yanacak ama dayanmalısınız. Gül Hanım malzemelerle geldiğinde kemiği yerine oturtmuştu. Acıya dayanamayan gardiyansa bayılmıştı. Murat, genç kızın yardımıyla gardiyanın kolunu sarıp askıya aldı. İşleri bitince Gül, baygın babasına göz attıktan sonra mahkuma bakarak, "İsteseniz kaçabilirdiniz," dedi. "İyi bir insan olduğunuz belli. Haksızlığa uğradığınızı sanıyorum. Babam kendine gelmeden kaçıp gidebilirsiniz. Teşekkür ederim ama bunu kabul edemeyeceğim. Kaçarak sizin başınızı belaya sokmak istemem. Üstelik hiçbir suçum yok. Kaçarsam suçluluğumu kabul etmiş olurum." O sırada gardiyan kendine gelir gibi olmuştu. Gül bunun üstüne, "Konuşmayalım artık," diye fısıldadı. "Babam konuştuğumuzu anlarsa sizi görmeme izin vermez. Beni görmeye gelecek misiniz peki?" Tabii, Murat Bey adeta içinde güneşin doğduğunu hissetti. Karamsarlığın yerini göz alıcı bir aydınlık doldurmuştu birden. Murat Bey, ertesi gün saat onda askerlerin nezaretinde mahkemeye götürüldü. Üç kadı tarafından yargılanan genç adamın içi oldukça rahattı. Yasa dışı hiçbir şey yapmadığı için ceza almayacağına inanıyordu. Sert geçen bir yargılamadan sonra kararın en kısa sürede kendisine bildirileceği söylendi. Hapishaneye geri gönderildiğinde içini sıkıntı kaplamıştı.
Saat on birde gönderilen kararda idam edileceği bildirildi. İnfaz bir saat sonra, yani tam on ikide gerçekleştirilecekti. Murat Bey üzülmekten, paniğe kapılmaktan daha çok şaşırmış görünüyordu. Suçsuz bir insan hakkında nasıl olur da böylesine acımasız bir karar verilebilirdi? Kararı öğrenen Gül Hanım gözyaşlarına hakim olamadı. Böyle bir şey nasıl mümkün olabilirdi? İçin için ağlarken kapı parmaklığından bakıp genç adamı avutacak sözler söylemeye çalıştıysa da kelimeler boğazında düğümlendi. Sizin için yapabileceğim bir şey var mı diye sorabildi sadece. Murat Bey, Gül'ün kapı parmaklığından uzanan bir elini tutup nazikçe öptükten sonra "Cüretimi bağışlayın lütfen, hayatımda gördüğüm en güzel kız olduğunuzu söylemek isterim öncelikle," dedi. Size bir şey daha söylemek istiyorum. Bakın şu kağıda sarılı üç lale soğanı var. Sanırım siyah lale soğanı elde etmeyi başardım. Ne yazık ki toprağa dikip yetiştirmek için zamanım kalmadı. Soğanları size veriyorum. Siyah lale yetiştirenlere verilecek olan yüz bin altın ödülünü sizin almanızı istiyorum. Ama bunun için iki şartım var. Benim çiçekleri sevdiğim oranda seveceğiniz bir gençle evlenirseniz para sizin olacak. İkinci şartıma gelince yetiştireceğiniz siyah laleye sizin ve benim adımdan oluşan Gül Murat Lalesi adının verilmesini istiyorum.
Bu isteklerimi bir vasiyet olarak şu kağıda az önce yazdım. Alın okuyun. Kabul ederseniz çok mutlu olurum. Gül Hanım, eline tutuşturulan kağıda sarılı lale soğanlarına ve vasiyete şaşkınlıkla baka kaldı. Kısa süre sessizce genç adamı süzdükten sonra, "Okuma yazma bilmediğim için kağıda ne yazdığınızı okuyamayacağım," dedi. Bunu bilmiyordum. Keşke zamanımız olsaydı. Büyük bir zevkle size okuma yazma öğretirdim. Ah, bunu çok isterdim. Evlilikle ilgili isteğinize gelince yerine getirmem mümkün değil. Hiç kimseyi sevmeyeceğim ve hiçbir zamanda evlenmeyeceğim. Siyah laleyi yetiştirmek içinse elimden geleni yapacağıma inanabilirsiniz. Tam o anda birkaç yeniçeri ile bir zabit girdi içeri. Gül, Murat'ın idama götürülecek olması düşüncesine dayanamadı ve bayılarak yere yığıldı. Kömür karası saçları güzel yüzüne dağılmıştı. Soğanların sarılı olduğu kağıdın bulunduğu eli kalbinin üstündeydi ve sımsıkı kapalıydı. O sırada hapishanenin avlusundaki yüzü